Şimdi merak duygusu insanı ne yapar? Bütün latifelerini, duygularını beraberinde götürür. Mesela merak bir lokomotif gibidir. İnsanı peşinden sürükler. Mesela bu manayı anlayan kişiler ne yapmışlar dizilerde? Dizileri öyle zamanlarda kesip bir fragman yapıştırıyor. Seni bir dahaki hafta ne yapıyor? Yemliyor. Sen ne yapıyorsun? Ha, ne olacak acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Koronavirüs salgını nedeniyle başımıza gelen hastalık, musibet ve sıkıntılar içerisindeki hikmet, adalet ve rahmet yönlerini görmek ve mümince bir duruş ve tavır sergilemek adına ikinci lema ve yirmi beşinci lemalar üzerine yapmış olduğumuz çalışmada yirmi beşinci lemada Hastalar Risalesi de ifade edilen bu lemada iki tane ayet-i kerimenin tefsiri yapılıyor. Onların hangileriydi? Birisi Bakara suresinin yüz elli altıncı ayeti. Onlar başlarına bir musibet geldiğinde ne derler? Biz Allah'ın kuluyuz ve yine dönüşümüz O'nadır derler. Ve Şuara suresi yetmiş dokuz ve sekseninci ayetlerde de beni yediren ve içiren O'dur. Hastalığımda bana şifa veren de O'dur. Bu ayet-i kerimelerin tefsirinin yapılmış olduğu ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'deki hastalık, musibet ve sıkıntılarla ilgili ayetlerin bir nevi manevi tefsirinin yapılmış olduğu yirmi beşinci lemada. Amacımız Kur'an'ın bu hakikatlerini Risale-i Nur vasıtasıyla anlamak. Yani amacımız Kur'an'ı anlamak. Risale-i Nur okumaktaki ana gayemiz Kur'an'a muhatap olmaktır. Risale-i Nur bir araçtır. Dava değildir. Dava içerisinde bir bürhandır diyor Üstad. Evet, onuncu devaya geçiyorum. onuncu deva. Ey lüzumsuz merak eden hasta. Evet. Sen hastalığın ağırlığından merak ediyorsun. O merakın senin hastalığını ağırlaştırır. Şimdi bununla ilgili bir kısa bir değinmiştik daha önceki derslerde. O yüzden buraya hızlı geçeceğim biraz. Şimdi merak duygusu insanı ne yapar? Bütün latifelerini, duygularını beraberinde götürür. Mesela merak bir lokomotif gibidir. İnsanı peşinden sürükler. Mesela bu manayı anlayan kişiler ne yapmışlar dizilerde? Dizileri öyle zamanlarda kesip bir fragman yapıştırıyor. Seni bir dahaki hafta ne yapıyor? Yemliyor. Sen ne yapıyorsun? Ha, ne olacak acaba? Mesela Hasan gibi meraklıysan hemen değil mi, ev ziyaretini çarşamba gününe göre ayarlayıp çarşamba günü hem ev ziyareti yapıp hem de Kuruluş Osman Efendi'yi izlemek. Ha evet, ne yaptın? İzledim, tamam. Sonra bir, bir de fragman izliyorsun. Diyorsun ki bir dahaki hafta hemen hemen ha, ne olacak acaba? Fragmana yayınlandı mı? Bak ne oldu? Bir hafta boyunca senin alemin o fragman vesilesiyle diziye odaklanıyor. Merak böyle bir şeydir. Merak iyi kullanılırsa kişiye çok şey katar. Maddi manevi.
Maddi manevi terakkinin vesilesidir. Ama buradaki merak duygusu istikametsiz kullanmak. Yani buradaki üstadın söylemiş olduğu lüzumsuz merak demiş olduğu merak şu. Müsbet manadaki terakkiye vesile olan merak değil. Tam tersi o merakın içinin içi evham ve telaşla dolu olan meraktan bahsediyor burada. Acaba kaç kişi öldü? Korona ne oldu? Nasıl bir şey? Onu, onu diye böyle içi evham ve telaşla dolu olan meraktır. Ve bu merak ilerleyen zamanlarda kişide paranoya haline gelir. Paranoya ne demektir? Artık işi gücü odur. Ve zihinde sürekli şekilde vehmin de yardımıyla beraber kişi artık sürekli kötü senaryo üretmeye başlar. Ve bu kötü senaryolar sürekli artmaya başlar. Durduramaz kişi. Bak merak ilerleyen zamanlarda kişiyi ne yapıyor? İyiden iyiye ondan sonra farkında olmadan daha da hasta etmeye başlıyor. Hastalığın hafifleşmesini istersen merak etmemeye çalış. Yani hastalığın faydelerini, sevabını çabuk geçeceğini düşün, merakı kaldır, hastalığın kökünü kes. Şimdi ağaçlarda, bitkilerde en önemli nokta nedir? Köktür. Kök, ağacın ve bitkinin hem toprağa tutunmasını hem de oradan besin maddelerini alıp büyümesini sağlar. Doğru mu? Şimdi bakın, merak insan vücudundaki hastalıkların iki kökünden bir tanesi. Birisi vehimdir, birisi meraktır. Şu anda ikisi de işlettiriliyor koronavirüsüyle. Şimdi ben bu merakın kökünü kesmem lazım. Nasıl yapacağım? Bir, hastalığın fayda ve sevaplarını düşün. Bu hastalık senin günahlarına kefaret. Manevi terakkine vesile. Birçok şeyin farkında olmana vesile oldu. Bir. İkincisi, çabuk geçeceğini düşün. Ne bu dünya baki, ne de hastalıklar, musibetler, sıkıntılar baki, değil mi? Her şey nedir? Fani. Bu iki noktayı düşündükten sonra bak merak duygusu ortadan kalkar. Aynen sen çiçeğin ve ağacın kökünü nasıl ki kuruttuğunda o ağacı ve çiçeği kurutursun. Yoksa mesela bazı ağaçlar vardır, kesersin tekrar çıkar. Kesersin tekrar çıkar. Sabaha kadar kes, o kök var olduğu sürece o ağaç ne yapacak? Büyüyecektir. Eğer sen de hastalıktaki merak ve vehmi, vehim ileride gelecek o ders. Bu iki kökü kurutamazsan hastalık ziyadeleşmeye başlar. Ve ne olur bu sefer? Merak hastalığı ikileştirir. Maddi hastalığın altında merak ile manevi bir hastalığı kalbine verir. Maddi hastalık ona dayanır, devam eder. Şimdi mesela bazı insanlar ne yapıyor? Çoğumuz da bazen bunu yapmışızdır. Mesela diyelim ki eliniz ağrıyor. Hemen internet ortamında bunun araştırması yapılıyor. Bakıyor işte yazıyor ki işte sol kol ağrıması. Şimdi sol kol ağrıması deyince hemen kalple ilgili bütün versiyonlar çıkıyor. Diyor ki işte sizde kalp olmuş olabilir.
Diğer alametlerine bakıyorsun şimdi kalp olma riski. Tamam bakıyorsun ki işte diyor ki atıyorum iştahsızlık, halsizlik vesaire. Aa bu da var bende ya. Aa bu da var dedin. Bak şimdi merakla beraber vehim devreye girdi ve senin bütün sistemin ona doğru yoğunlaşmaya başladı. Ne yapacaksın? E merak etme kardeşim. Araştırma, takma, düşünme, yoğunlaşma, uzak durmaya çalış. Abi yapamıyorum, yapamıyorsun. O zaman başına iş alıyorsun işte. Maddi hastalık o meraka dayanıp yükselmeye başlayacak çünkü. Eğer teslimiyetle, rıza ile, hastalığın hikmetini düşünmekle o merak gitse, o maddi hastalığın mühim bir kökü kesilir, hafifleşir, gider. Demek ki ne yapmam lazım? Teslimiyet ve rıza ile. Bakın dün okumuş olduğumuz cümleyi burada tekrar okuyalım. Bu teslimiyet ve rıza nasıl olacak? Öyle ben teslim oldum, sen söyle Allah'a teslim oldum, razı oldum falan demekle değil. Kardeşim bunun işin içini doldurmamız lazım. Yani içeriği dolu olacak. Peki benim kemale teslimiyet ve rıza ile Cenab-ı Hakk'a karşı kullukta bulunmamın yolu nereden geçiyor? Bakın buradan geçiyor. Diyor ki bütün küre-i arzın bu yangınında, fırtınalarında selameti kalbini, istirahat ruhunu muhafaza eden ve kurtaran yalnız hakiki ehli iman, ehli tevekkül ve rızadır. Bu üç nokta. Hakiki ehli iman, ehli tevekkül ve rıza. Bunların içerisinde en ziyade kendini kurtaranlar Risale-i Nur'un dairesine sadakatla girenlerdir. Neden? Neden özellikle Risale-i Nur'u sadakatla girenler? Çünkü Risale-i Nur tahkiki iman derslerini Kur'an eczanesinden almış, bize bu asra vermiştir. Bugün Risale-i Nur'ları, bu hakikatları, Kur'an hakikatlerini ciddi mütefekkiren okuyan insanlardaki iman taklit seviyesinden tahkik seviyesine çıkmaya başlar. Peki alameti nedir bunların? Çünkü bunlar Risale-i Nur'dan aldıkları imanı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle her şeyde rahmet-i ilahinin izini, özünü, yüzünü görüp her şeyde kemal-i hikmetini, cemal-i adaletini müşahede ettiklerinden kemal-i teslimiyet ve rıza ile rububiyet-i ilahiyenin icraatından olan musibetlere karşı teslimiyetle, gülerek karşılıyorlar, rıza gösteriyorlar. Demek ki benim kemal-i teslimiyet ve rıza göstermem için ne yapmam lazım? Tahkiki iman gözüyle bakmam olaylara. Her şeyde Cenab-ı Hakk'ın rahmetin izini, özünü, yüzünü görmem. Her şeyde kemal hikmetini görmem, cemal adaletini göründükten sonra ben de otomatikman rıza hali ve teslimiyet hali ortaya çıkar. Eğer bunu yapamazsam o zaman o hadise merakla beraber, vehimle beraber ne yapar? Büyümeye başlar. Ve hususen evhamla bir dirhem maddi hastalık merak vasıtasıyla on dirhem kadar olur. Şu andaki vaziyet budur abiler işte. Bugün koronanın insanların bu kadar rahatsız etmesinin veyahut da insanlara bu kadar etki göstermesinin en büyük sebebi korona virüsünden önce Bizim zihnimize atılan merak ve vehim virüsüdür. Şu anda bütün sistem onun üzerine dönmeye başlıyor. Herkes kendini otomatikman o şeyin içine koymaya başladı maalesef. Merak kesilmesiyle o hastalığın onda dokuzu gider. Merak hastalığı ziyade ettiği gibi hikmet-i ilahi ittiham, rahmet-i ilahi tenkit, Halık-ı Rahim'inden şekva hükmünde olduğu için aksi maksadıyla tokat yer, hastalığını ziyadeleştirir. Evet, nasıl ki şükür nimeti ziyadeleştirir, öyle de şekva hastalığı, musibeti tezid eder. Yani ben merak etmekle aslında üç noktaya temas ediyorum. Bir, Cenab-ı Hakk'ın hikmetini ittiham ediyorum. Ne demek? Yani Cenab-ı Hak hakimdir, abes iş yapmaz hakikatini unutup Cenab-ı Hakk'ın hikmetini ittiham edip ya bu niye oldu? Keşke olmasaydı. Neden oldu diyerek de itiraza başlıyorum. İkincisi, rahmeti ilahiyeyi tenkit ediyorum. Cenab-ı Hak her şeyde rahmet yönü var mıdır? Vardır. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti her yeri kuşatmış mıdır? Kuşatmıştır. Her yeri kuşatmış olan rahmet koronavirüsü hariç de bırakır mı ya? Mutlaka onda da rahmet vardır. Görmüyorsan senin nazarında, vehminde oluşturmuş olduğun bir hakikattir. Yani sen Cenab-ı Hakk'ın, ben Cenab-ı Hakk'ın ne yapıyorum? Rahmetini itham ediyorum. Son olarak da Halık-ı Rahim'den şekva ediyorum. Her şeyi rahmetiyle yaratan Cenab-ı Hak'tan bir nevi şekva hükmüne geçiyor. Benim yapmış olduğum aşırı dereceki merak. O yüzden nasıl ki şükür nimeti ziyadeleştirir, merak dahi musibeti ve hastalığı ne yapar? Ziyadeleştirir. Hem merakın kendisi de bir hastalıktır. Onun ilacı ise ne yapacağız? Hastalığın hikmetini bilmektir. Madem hikmetini, faidesini bildin, o merhemi meraka sür, kurtul. Ah yerine oh de, vasefa yerine elhamdülillah ala külli hal söyle. Evet. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Kime diyor hikmet verilmişse ona çok büyük hayır verilmiştir. Hikmetini bildiğimiz anda abes dediğimiz her şey ortadan kalkar. Abesi görmediğimiz yerde hikmeti görmüş oluruz. Hikmet gaye ve faydeleri görmektir. Bu manayı yakaladığımız anda o zaman gelen o musibet, hastalık, sıkıntıyı ne yaparız? Aktif sabırla okumaya başlarız ve o manayla artık yavaş yavaş o maddi hastalık ne yapar? Azalmaya başlar. Ah yerine oh elhamdülillah kelamları ağzımızdan dökülmeye başlar. Cenab-ı Hak inşallah bu manaları yaşamayı hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.